Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte <laughs> ben niye böyle geçiş yaptım valla. Çok utanıyorum ha. Neyse ulan kamera böyle değilmiş. Saçım yok. Abi cüce mi olayım Allah Allah. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gameplay yaparım. Uzun uzun videoda gameplay. Bunu en son bir yıl önce yapmıştım. Neyse. Bu böyle olmadı ha.
Adam öldü.
Her neyse başlayalım. Ha ne oldu? Ne oldu?
Şişemi gördün mü?
Al.
Peki dönerimi gördün mü?
Lan gece gece döneri ne yapacağım bir. İkincisi odamda döner ne işe yarıyor?
Buraya koydum da.
Mert'ciğim çıkar mısın, videodayım.
Tamam.
Neyse başlayalım biz. Evet, kayıt şu an başlamış olmalı. Dur bir dakika. Ana. Neyse dur, şeker mi şaka mı? Hem. Şaka. Mert gel buraya Mert. Kutu açıyorum, gel buraya.
Nasıl?
doksan dokuz yüz doksan dokuza şaka kutusu aldım. Bismillahirrahmanirrahim. dokuz.
Dokuz.
Lan parla. Heh. Oldu.
Altıda par.
Jumpscare yedim, korktum ya. Parlayacağın şeyini, şeyi seveyim Allah Allah. Hiç onu kullanmıyorum ki ben. Başka bir zaman mı açsaydım? Git. Gitti cidden kafa. Kafasız tik. Yok. Bakalım kafasız tiki nasılmış? İyi tek yemezsin bunları. Oğlum oğlum. Oğlum ne yapıyorsun? Vurma oğlum. Lan dur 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 dur. Lan. Vurma vurma vurma, vurma oğlum.
Ne? Öyle bir şey yapıyor ya. Lan oha oha du o. Kafasız böyle kafasız mı olur oğlum? Vallahi bizim bizimkiler daha kafasız. Bu da ben de sayılıyorum da neyse. Ben de kafasız sayılıyorum aslında. Demirler nasıl böyle şey yok. Nasıl diyeyim, yüksekten düşmesinler diye bizim okulda böyle demirlik demirlikler var. Adamlar demiri kırmış. Oradan da geçebiliyor. Oradan parkur yapıyoruz. Oğlum elimin ayarını seveyim. Öyle atış mı olur? Hiç yük oynamadım. Gelme, o çok fena vuruyor. Ya da bir tanesi yarım canımı... Oo ya kaç kaç. Git git git. Oh. Çıldırma mıldırma diyor. Bu ne lan? Ulti kullanır, ulti kullanırken bir kere de bomba atmasan olmuyor değil mi güzel kardeşim? Tamam. Ne? Lan dur.
Ya Yiğit maça
Kim beni burada doğurdu Allah'ım? Oğlum ne diyor oğlum?
Ay çıldıracağım ya. Bu nasıl iş valla. O çıldırmak yerine ben çıldıracağım.
Abi sen kaç. Abi sen yaldır. Hiç uğraşma. Hiç uğraşma abi sen. Kafalarına göre takılsınlar. Dur şunu patlatamam. Ha, hiçbir zarar gelmedi. Arkadaş da gitmedi. Kaç canım var oğlum senin? Oğlum oğlum. Ben bunu Rico ile oynamam aga. İçim dışıma çıktı resmen. Destansı. Çok güzel bir şey verdi ya. Dynamite alırım ben. Ne yapsam?
Bir dakika ne oluyor? O niye o verdi cidden? Bir şey demeyeceğim, bir şey demeyeceğim. Biraz fazla uğraşıyoruz. Oo, takım güzel. Ben can veren var. Hay elimin ayarını ya Yiğit. Ben Dynamite niye aldım ki? Şimdi çok pişman, pişman oldum cidden. Yok pişmaniye. Piş. Patla sen. Öfkelenmelisin. Senin yerine ben öfkeleneceğim oğlum. Bu nasıl iş? İki tane kafası var. Öyle kafam olur zaten. İki takım arkadaş geberdi. Ve ben tekim, kaç. Arkadaş oynamıyor ki. Kanka tuvalete mi gidiyor anlamadım. Yine tek bırakacağım beni ya. Takım arkadaşım oğlum sen bekle diyorsun o. O kankası falan sanırım, anlamadım. Sözleşme imzalamış. Allah ben çıldıracağım senin yerine ha. Öyle işim olur. Oha oha oha. O ne lan? Abi dikkat et sen Koko. Neyse tam bu espri yapmış. Hadi lan ne dibine giriyor lan. Tamam geldim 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 geldim. İki dakikada ölmezsiniz, sakin ol. Atacağım yeri edeyim ya. Üf. Oğlum gidiyorum gidiyorum. Gideceğim ben.
Oh. Yok bu son tur olsun valla ben bırakamayacağım. Sen kaçıncısın? Ha. Aa, ben Colt main'im.
Check out my head, time for trouble.
Denerim. Son turumu bunu da denerim. Ne bu zarara girdim ki. Oo bu sefer bu daha iyi, bu harita daha iyi. Lan bu ne oğlum şart.
Time for trouble.
Bu ne oğlum, alkole benziyor. Böyle alkol mü olur da neyse. Oğlum Colt ile tak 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 basmaya alışmışım ya. Bu alışkanlığı bir yer bırakmam lazım. Çivi niye atıyor oğlum? Aranızda da tip alkol.
Bullet storm.
Evet, bu animasyonu ne zaman bitireceğim? Yüksek ihtimalle daha yarısındayım.
Yuh, aklımda ne? Ne tür animasyon var ya?
Şöyle mi olsam? Evet arkadaşlar, son maçımı, son üç maç yaptık. Çok maç oynayacağım dedim ya. Her bir saat çok geç oldu. Saat dokuz oldu. E, birçoğumuz yatacak zaten. Ben ders falan çalışacağım yüksek ihtimalle ortaokulum. Ha, burada herkes kaçıncı sınıf olduğunu yorumlara yazsın. Görüşürüz. Kamera iyiymiş.